Neden hep ben? Niye bunlar hep benim başıma geliyor? Bütün kötü şeyler beni buluyor. Beni kimse anlamıyor. Gökten altın yağsa benim başıma taş düşer. Hep onun, şunun, bunun yüzünden. Eğer bu cümleleri sarf etmeye başlamışsak bizde kurban psikolojisi hakim olmuş demektir. Artık rolümüz mağduru oynamak olacaktır. Biz bundan böyle karşılıklı yarar sağlayan ilişkiler kurmak yerine bizi kızdıran, istismar eden ve bize eziyet eden insanları hayatımıza çekeriz. Bizimle ilgili kararların başkaları tarafından alınmasını beklemeye başlarız. Bizi yenilgiye uğratacak, başarısızlıklar yaşatacak dramatik senaryoyu kendimiz yazar, kendimiz oynar. Fakat neden hep bunlar beni buluyor diyerek sızlanmayı da ihmal etmeyiz. Çıkış yolu aramaktansa sıkışıp kalmaktan şikayet eder dururuz. Elbette ki suçlu başkaları ve dış koşullardır. Hep kötüler ve kötülükler bizi bulurken ve bu şanssızlık bizdeyken biz ne yapabiliriz ki? Bu durumda olan bir kişi hemen bu psikolojiden çıkması gerektiğini kabul etmeli ve hayatının sorumluluğunu üstlenmelidir. Bu psikolojiden tamamen kurtulana kadar hayatıma çektiğim olumsuzluklardan öncelikle ben sorumluyum cümlesini her gün en az on kere yazmayı ve yüksek sesle okumayı öneriyorum. Diğer önerim ise bu psikolojide olanların sahip oldukları halde bir türlü fark edemedikleri varlıkları, güzellikleri, iyilikleri ve kısaca tüm nimetleri bir bir yazarak listelemeleri. Listeyi yazmaya görebilen gözden, tutan el ve ayaktan başlamak rasyonel olacaktır. Siz ne düşünüyorsunuz? Gökten altın yağsaydı sizin başınıza ne düşerdi?